Şansa kadere bir şey çıkıyor. Bir %20 oluyor, bir %30 vuruyor, %40 vuruyor ondan sonra. Ha diyor ki ben bu işi öğrendim. Sen bu işi öğrenmedin kardeşim. Seni bir hissede bir takarlar kervana. Bak 18 liradan 3 liraya düşen hisse var. Bir takarlar kervana, çıkamazsın oradan, kervandan. Alayım alayım maliyet düşüreyim falan filan dersin. Bir de o iş var. Arkadaşlar maliyet düşürelim. 18 liranın 3 liraya düşmüş. Neresinin maliyetini düşüreceksin? Hangi birini düşüreceksin? 3 liradan bakayım düşecek mi daha? O da belli değil. O yüzden yatırım yapılmadan önce hissenizi alacaksınız. Bir hafta arkadaşlar. Bir hafta inceleyeceksiniz ya. Bir haftaya. Ben öyle yapıyorum. Ben bir hisseyi almadan önce ya ne acelem var ya? Ya ne acelem var? Kaçıp gitmiyor hisseler. Kaçıp bir yere gittiği vesaire yok. Yanlış hareket yaparsan onun dönüşü yok. Parayla oynuyorsun sen burada. Para eşittir zaman arkadaşlar.